Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa burcuna dahil olanlar, 2024 Nisan ayının 3. haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle 15 Nisan Pazartesi günü Güneş Satürn 135'lik açıda Merkür Şiron kavuşumu gerçekleşecek ve Ay Yengeç burcunda seyrine devam edecek. Birkaç haftadır stabil, hatta sıkıcı ilerleyen hayatınızın artık hareketlenmeye başlayacağını bize müjdeliyor. Özellikle işinizle alakalı eski iş yerinize dönme ya da daha önce iş yaptığınız kişilerle tekrar iş yapma ya da tekrar edilecek anlaşmalar gibi iş hayatınızda sizin seveceğiniz ölçüde hareketlilik tekrar hayatınızda bugün itibariyle giriş yapacaktır. Finansal anlamda sadece bugün kendinizi çok fazla zorlamamanız gerekiyor. 16 Nisan Salı günü Venüs Jüpiter 60'lık açıda, Mars Uranüs kare açıda olacak ve Ay Aslan burcunda seyrine devam edecek. Bugün en çok dikkat edilmesi gereken tek bir konu olacak, o da üslubunuz. Başta partneriniz, aileniz ve dostlarınız tarafından ve sosyal çevrenizdeki kişiler tarafından sürekli eleştirilebilir ve kısa sürecek olan gerginliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yanı sıra iş hayatınızda sizi heyecanlandıran konulara karşı sizin çevrenizden istediğiniz tepkileri görmüyor oluşunuzu yadırgamayın, alınganlık göstermeyin. 17 Nisan Çarşamba günü Güneş Neptün'le 60'lık açıda olacak. Venüs Neptün kavuşumu, Merkür Satürn üçgen açıda ve Venüs Kuzey Düğüm kavuşumu gerçekleşecek. Sağlığınız konusunda kronik olan durumlar ya da daha önce müdahale edilmiş hastalığınız, ameliyatınız gibi bir konuda rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ayrıca banka ya da devlet kurumu gibi bir yerden beklediğiniz bir sonuca ulaşmanız söz konusu olacaktır. Hayatınızda yapmayı planladığınız radikal değişim kararları için ise ertelemeler ya da yaptığınız bir değişim varsa başladığınız noktaya geri dönmeniz durumu söz konusu olabilir. Ardından 18 Nisan Perşembe günü Merkür Neptün ile 135'lik açıda, Güneş Venüs'le de birleşmeyen açıda seyredecek. Duygusal hayatınızda olumsuz bir gün olacaktır bugün. Anlaşılamama ya da daha önce yaşanmış bir sorun ile alakalı artık bunu bile bile hareket edemeyeceğiniz kararına varabilirsiniz. Duygusal ilişkinizle alakalı alacağınız kararları geç bile kaldım diye düşünerek adım atarsanız olumlu sonuca varacaksınız. Gereksiz bir kibir ya da inatla adım atıyorsanız, yani benden vazgeçemez ki düşüncesiyle ilerliyorsanız burada da olumsuz bir sonuç alacaksınız, unutmayın. Ardından 19 Nisan Cuma günü Güneş Boğa burcunda, Venüs ise Koç burcunda seyredecek. Venüs Satürn 60'lık açıda olacak. Merkür Venüs kavuşumu, Mars hem Jüpiter hem de Uranüs'le 60'lık açıda olacak ve Ay Başak Burcu'nda seyrine devam edecek. Duygusal ilişkinize dışarıdan ama özellikle ailelerden birinin müdahalesi olabilir.
Eğer ilişkiniz yoksa aileden birisi aracılığı ile tanıştırılmanız söz konusu olabilir. Her halükarda atılacak tartışma ya da tanışma ya da barışma adımları için zamana ihtiyacınızın var olduğunu, karar vermek için acele etmemeniz gerektiği yönünde uyarılar size verilmektedir. Kimsenin müdahalesi olmadan atılacak olan adımlarınsa size daha işlevsel karşılık alacağınızı unutmamalısınız. Kimseden onay almak ya da beğeni almak zorunda olmadığınızı artık hatırlamanız gerekiyor. Ardından 20 Nisan Cumartesi günü Güneş Satürn'le kare açıda seyredecek ve Mars Lilith'le karşıt açıda ilerleyecektir. Varsa evlatlar yoksa kardeşlerle aranızdaki ilişkilerde olumlu bir gün olacaktır. Kardeşlerle ekonomik ya da finansal anlamda ortaklıklar gibi bir girişim. Evlatlarla alakalıysa birbirinize vereceğiniz sözlerle önemli başarı ve mutluluk yollarını keşfetmeye başlayacağınız bir gün olacaktır bugün, cumartesi günü. Aranızdaki ilişkileri iyileştirme ve varsa olumsuzlukları da ortadan kaldırmanın bir dönemi başlayacak önünüzde. Daha anlayışlı olmalısınız ama daha fazla anlayış beklentisinde de olmamalısınız. Ardından 21 Nisan Pazar, Mars Jüpiter kare açıda, Merkür Uranüs karşıt açıda, Güneş Plüto kare açıda, Venüs Şiron kavuşumu, Jüpiter Uranüs kavuşumu gerçekleşecek ve Ay terazide. Bugün büyük aile ya da akrabalardan gelecek bir haberle ani bir yolculuk yapılabilir. Ayrıca kişisel anlamda yapacağınız harcama ya da yatırımları da ertelemek zorunda kalabileceğiniz bir gündür. 21 Nisan Pazar günü. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Boğa Burcu. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak her hafta yaptığımız gibi bu hafta da 3 kartı çektik ve yorumları videomuzda yapmak üzere başlatacağım. Sadece videonun sonuna kadar yorumları dinlediğinizde eğer sizin sorularınıza ya da kafanızı karıştıran o soru işaretlerine cevap olacak olan yorumlar olursa aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale geçirmenizi önerebilirim. İlk kartınız, 3 kartın ilk kartı genel hayatınıza, genel haftanıza yorum yapacak ölüm kartı. Ama bu korkulacak bir ölüm anlamına gelmiyor. Aslında dirilişi temsil ediyor bu kart sizde. Yaşantınıza etki eden büyük bir dönemin artık sona erdiğini, yeni bir dönemin de başlayacağını ifade eder. Kapanan bir kapı varken başka bir kapının önünüzde açıldığını, geçmişi geride bırakarak geleceğe odaklanmanız gerektiğini size bildirir. Bir diğer anlamı ise büyük bir değişim ve başkalaşım sürecine gireceğinizi işaret eder. Eski sizin yok olması, Yerine daha iyi ve gelişmiş bir sizin ortaya çıkmasına sebep olacak. Bu yüzden değişim süreci korkutucu görünüyor olsa da yenilikleri kabul etmeniz ve hayatınızın değişeceğini anlamanız önemlidir. Olumlu değişimdir çünkü buradaki gerçekleşecek olan değişim. Anlamlarından bir diğeri de yaşamınızdaki sağlıksız yüklerden kurtulmanız gerektiğini size söyler. Yeniliği kabul edip geçmişte sizi kötü etkileyen durumlardan, kişilerden, olaylardan ya da o yüklerden uzaklaşmanızın sizi daha hızlı isteklerinize ya da hedeflerinize vardıracağı konusunda da bilgi verir. İkinci kartınız aşk hayatınızla alakalı Joker kartı. Bu kartsa yepyeni bir ilişkinin sizi beklediğini size müjdeler. Hayatınızda arzuladığınız romantizmi bulabileceğinizi anlatır. Aşk hayatınızla alakalı risk alabilir ve cesur adımlar atabilirsiniz. Sürprizlerle dolu olacak olan bir yeni dönemin hiç beklemediğiniz bir şekilde, hiç beklemediğiniz bir yerde, hiç beklemediğiniz tarzda bir kişiyle hayatınıza gireceği ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyen bir karttır. Ama ilişkiniz varsa, ilişkiniz konusunda kendinize güvenmeniz gerektiğini ve her şeyin yolunda gideceğini ifade eder. Gereksiz olan endişe, kaygı ya da stresten artık kurtulmanız, kafanızı yoğunlaştıran, eskilerin tabiri kafanızdaki şeytanların yarattığı soruların artık boş olduğunun farkına varmanız gerekir. Eğer ilişkinizde bu tutumu sergileyebilir, bu mücadelenizi, bu ilişkinizde pes etmeden olması gerektiği gibi hareket ederseniz, her zaman beklediğiniz sonuçları da alabileceğinize, mutluluğa ulaşabileceğinize de emin olabilirsiniz. Üçüncü olan kartınız ise para ve kariyer konusunda bize bilgi verecek. Tılsım sekizlisi geliyor. Kariyeriniz ve işiniz olduğu zaman yeni bilgiler edinmenin, eğitimlere katılmanın size ciddi fayda sağlayacağını belirten bir karttır. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece kariyerinizle ilgili ciddi atılımlar elde edebilirsiniz. Yine benzer şekilde kendinizi geliştirmeniz çevrenizden takdir toplayarak iş hayatınızda olumlu adımlar atmanıza yardım edecektir. Kimi zaman iş yerinizde başarıyı işaret ederken, kimi zaman da şirketinizi kurmak yönünde doğru adım atmak üzere olduğunuzu da belirtir bize. Bugüne kadar yaptıklarınızın, çalışmalarınızın artık başarıya ulaşacağını, finansal olarak alanınızda rahatlayacağınızı ifade eder. İş hayatınızda elde ettiğiniz başarıların ardından parasal anlamda da rahatlamanın başlayacağını söyler ve bu konuda da hayatın tadını çıkarmanız gerektiği yönünde size öğüt verebilir bir karttır. Tılsım sekizlisi. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.